Güzel bir program serisi oldu. Yani buna e, samimiyetimle söylüyorum. Sana e, yani kamera karşısında şirinlik olsun diye söylemiyorum. Beni tanırsın. Yani inanmadığım bir şeyi asla dile getirmem.
Tanıyorum.
Programımız için çok e, güzel katkılar verdin.
Değerli izleyenler merhaba. Basın'da Yatağanbaba kitapları veya yazıları programına hoş geldiniz. Bu programda Aşık Veysel'i anacağız. Geçenlerde Mustafa Tahir Hoca paylaşmış, orada gördüm. Vefat yıl dönümüymüş. Bu sebeple anacağız. Bu doğum günleri, ölüm günleri değerli izleyenler benim çok kötü olduğum bir alan, bir konu. Hiçbir şey hatırlamıyorum. O kadar kötüyüm yani bu konuda. Bu yaşımdan sonra evlenirsem herhalde hatun beni sırf bu yüzden kapının önüne koyar. Sen nasıl unutursun bizim evlilik yıl dönümümüzü diye. Bu kadar kötüyüm. Ölümler, doğumlar demişken biraz o konulardan bahsedelim. Geçtiğimiz haftalarda, bir hafta oldu mu veya iki hafta bilmiyorum. Benim en küçük yeğenim Devran Deniz'in doğum günüydü. Devran Deniz'den ben size daha önce bahsetmiştim. Bir hatırlayalım. Şimdi Mustafa Hoca sen bana nasılsın diye mi sordun? E cevap veriyorum, sıkı dur.
Evet.
Durdun mu?
Durdum.
Nasılsın sorusunun cevabı şu. Bu kardeşin üçüncü defa amcaoğlu.
Tebrikler. Allah analı babalı büyütsün.
Senin ilk kızının adı Elif Asya. Benim ilk yeğenimin adı Asya Melek. Senin yeni doğan kızının adı Zeynep.
Zeynep Sema.
Zeynep Sema. Benim ikinci yeğenimin adı Miran Barış. Miran Kürtçe'de prens demek anlam olarak. Bu yeni doğan yeğenim, öyle mi?
Farsça'da daha doğrusu. Hı.
Bu yeni doğan yeğenim Derya Deniz. Ay yok. Derya. Devran Deniz. Ya işte denizi, okyanusu bir şey böyle. Ee, efendim. Şimdi Mustafa Hoca benim bir işim var. Onu halledip sana döneyim. Kamera sadece ben çekebiliyor mu?
Devran Deniz. Murat amcan seni çok seviyor. Dünyaya hoş geldin. İnşallah analı babalı mutlu büyürsün. Sana, abine, ablana, annene, babana, ninelerine hepinize selam söylüyorum.
Bizden de selam.
Mustafa amcam da selam söylüyor.
Evet.
Eh, evet, benim işim bitti. Program bitir, gidelim hadi.
Evet.
Senin için geldim sanıyorsan yanılıyorsun. Ben yeğenime selam vermeye geldim. İnternete de zam gelmiş ya.
Evet.
Buradan bedavadan selam gönderdim. Faturayı da ulusal kanala kilitledim. İşim bitti. Gidebiliriz. İşte ilk doğduğunda bunları söylemişim. Şimdi o kocaman delikanlı oldu ve artık kaç yaşına girdi? Onu da bilmiyorum bak. Üç mü, dört mü, iki mi? Neyse işte. Bir doğum günü kutlaması videosu var. Onu paylaşayım.
Bir dakika, pardon. Geçebilir miyim? Warte.
Vay.
So, ich mach. Ay, dur ya. Çok şey oldu.
Dur, ben Devran'a resim çektireceğim.
Tamam, gel Diren. Tamam. İyi ki doğdun Devran. İyi ki doğdun Devran. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Devran.
Jetzt musst du pusten.
Fini.
İki.
Devran, guck mal, Devran'ın yüzü üstünde. <laughs> Çok güzel.
Nice yıllara inşallah, hadi bakalım.
Was denn?
Das bist du, Spider-Man.
Tut mal. Hä?
Bu kim?
Ömer çıkar.
Hulk gibt's.
Hoppa.
Heiß.
Bir dur, bir bunu bir çekeyim böyle. Ben Devran dur bir guck mal hierher.
Also einmal Spider-Man, Hulk drei und Iron Man.
See?
Ich bin, ich, ich bin Hulk.
Und Spider-Man.
üç dört gün önce annemin de doğum günüydü. kırk dokuz doğumlu annem. elli olsa yetmiş iki, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç o yaşlarda. Allah sağlıklı uzun ömürler versin. Kardeşim Ahmet kendilerini, beni ve Almanya'da bir başka şehirde duran diğer kardeşlerimi WhatsApp'tan üçün bir araya getirdi. Öyle bir doğum günü kutlaması yaptık. Onlar da şu anda gelip gidemiyorlar. Koronavirüs henüz tam geçmediği için ama güzel oldu gene de. Bu hafta içinde de diğer yeğenimin Miran Barış'ın doğum günüymüş. E tabi hep doğum günleri olmuyor. Ee, dün müydü, önceki gün müydü? Babamın onuncu vefat yıl dönümüydü. Allah rahmet eylesin Halil Yatağanbaba'nın.
Bu şekilde kısa bir tur yaptıktan sonra gelelim konumuza. Aşık Veysel'i anmaya. Değerli izleyenler, Aşık Veysel'i ben Mustafa Tahir Hoca davet ettiğinde televizyonda anmıştım. Ben sadece siyasi ve dini araştırmalarıyla değil, kültürel araştırmalarıyla da tanınan bir yazar olduğum için Mustafa Hoca o programa davet ettiğinde programa bir dörtlük de olsa şiir okuyarak başlıyordum. İşte onlardan bir tanesinde Aşık Veysel'i anmıştım. Sonra onu bir yere bağlamıştım. İlk önce o görüntüyü bir izleyelim. Ondan sonra üstüne birkaç şey daha söyleyeceğim.
Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Bilmiyorum
Ne haldeyim, gidiyorum gündüz geceyi, gündüz geceyi, gündüz gece, gündüz gece.
Bunu ben e, özellikle senin ağzından dinlemek isterim.
Olmak istiyorsan dünyada mesut, hakka halka yarayacak bir iş tut. Çalıştır oğlunu kızını okut, insan olmak için okumak gerek. Aşık Veysel.
Evet.
Programda süre kalmıyor ama kalırsa bu okuduğum dörtlükten bir bölümünü anlatmak isterim. Sorduğunuz soruda ben iki tane ayetle beraber anlatacağım o siyasi mesajını. Çünkü bağlantılı.
Tamam.
Kur'an'dan koordinat almak diyor diye Yaşar Nuri Hoca.
Hı hı.
Hı. Hı.
Önümüzdeki hafta ki önümüzdeki hafta bu sezonun son programı olacak.
Evet.
Ondan sonra Söz ve Işık e, tatile girecek.
Hı hı.
Bir dahaki e, sezon tabii hayırlısıysa yine devam edeceğiz programa. Ama Söz ve Işık'ın sezon sonunu da senle yapacağım. E, o programda e, istiyorum ki Barış Manço, Cem Karaca ama özellikle Barış Manço bunu konuşalım.
Teşekkürler. Hı hı. Olur.
Çünkü e, Bizi biz yapan bir takım değerlerin ifade edilmesi noktasında Barış Manço önemli bir enstrüman olmuştur.
Şey yaparız Mustafa Hoca, Barış Manço'yu öbür hafta komple anlatırız. Şu kısa zamanda Cem Karaca'dan bir birkaç şey anlatayım.
Tabii, tabii.
Program zaten anca yetişecek.
Tabii.
Başta Aşık Veysel'den okudum ya.
Hı hı.
Hakka halka yarayacak bir iş tut. Şimdi Cem Karaca diyor ki oğlun nasihatta, çağını bil çağına yakış, güzelliklerle yarış diyor. Şimdi çağını bil çağına yakış. Biliyorsun Kur'an-ı Kerim'de Çağ suresi var, Asr suresi, yüzyıl suresi.
Az. Yemin ediyor. Az. Az.
Yemin ederek başlıyor.
Evet.
Allah bir şey yemin ediyorsa Mustafa kardeşim o konu altını çiziyor demek o.
Tabii.
Bir anlamı da şey, şimdi tefsirlerdeki yorumları bırakırsak bir anlamı da şu, çağının nimetlerini kullan anlamına da gelir o.
İmkanlarını.
Tabi altın çizdiğine göre çağın nimetlerini, imkanlarını kullan demektir. Şimdi Cem Karaca da öyle diyor. Çağını bil, çağına yakış, güzellere yarış. Aşık Veysel demiş ya, hakka halka yarayacak bir iş tut.
Ama orada orada önemli olan şey şu.
Devamında diyor ki,
Çağın getirmiş olduğu imkanlar hepsi çok güzel olacak diye bir şey yok.
ama güzelliklerle yarış demiş.
Ama güzelliklerle yarış derken onun sınırını getirmiş.
Evet. Ha, getirmiş.
Evet.
O Asır suresinin devamında diyor ya hani, e, işte insan tam bir hüsran içindedir.
Hı hı.
İstisnasını söylüyor. Aralarında hakkın ayakta tutulmasını, aralarında sabrın ayakta tutulmasını öğütleşenler hariç, müstesna.
Hı hı.
Ve tevasa bil hakkı ve tevasa bil sabır diye bir şey böyle.
Hı hı.
Kafiyeli kafiyeli bir ayet. Değerli izleyenler, Kur'an meallerini okurken böyle okumanız lazım. Şöyle düşüneceksiniz orada. Allah niçin sabır ve e, hak kavramını aynı anda zikretmiş? Bu tip sorular soracaksınız. Mesela niçin sabırla sadakayı aynı anda zikretmemiş de sabırla hakkı zikretmiş? Cevap şu Mustafa kardeşim, çünkü sabırdan nasibi olmayan bir adamın hakka da halka da hizmette yaya kalacağı muhakkak. Onun için ifade böyle karşılıklı öğütleşirler şeklinde birbirlerine karşı.
Hı hı. Hı hı.
Yani hakka halka yarayacak bir iş tuttan aklıma bu ayet geldi, anlatmış oldum.
Evet.
Nasıl buldunuz değerli izleyenler? Çok değişik bir Cem Karaca ile beraber Aşık Veysel anması gerçekleştirmişiz Mustafa Tahir Hoca ile. Bu programda bahsi geçen Asr Suresi Mehmet Akif'in de gündemindeydi değerli izleyenler. Şimdi size Yaşar Nuri Öztürk hocamızın Kur'an'daki İslam kitabından bu sure için yazdığı şiir okuyacağım. Mehmet Akif bir yerinde şöyle diyor. Hani ashab-ı kiram ayrılalım derlerken mutlaka Sure-i Vel Asr'ı okurmuş, bu neden?
Çünkü meknun o büyük surede asar-ı felah, başta imanı hakiki geliyor, sonra salah, sonra hak, sonra sebat, işte kuzum insanlık, dördü birleşti mi yok sana hüsran artık. Bu Asr Suresi bağlamında Mehmet Akif Ersoy'u başka bir programda anacağım için daha fazla ayrıntıya girmiyorum. Ama burada ne öğrendik? Sahabe bir araya geldiğinde ve ayrılırlarken bu Asr Suresini okurlarmış. Bu Asr Suresi değerli izleyenler mucizelerin mucizesi bir suredir. Hatta İmam Şafii, Yüce Allah sadece bu Asr Suresini vahyetseydi, insanlığı düzeltmek için bu bile yeterdi diyor. Böylesine bir sure bu. Ve surenin omurgası programda söylediğim sözdür değerli izleyenler. Ne dedim? Kişinin sabırdan nasibi yoksa hakka ve halka hizmette yaya kalacağı muhakkaktır. Peki sabır ne demektir? Onu da Mustafa Tahir Hoca ile Instagram'daki canlı yayınımızda anlatmıştık. O görüntüleri bir hatırlayalım.
Aslında sabrın, sabr, sabrın olumsuzluklara teslimiyet anlamı yok. Olumsuzluklara karşı yapılması gerekeni yapmak adına direnç göstermenin adıdır sabrı aslında. Üzerimize sabır yağdır derken Kur'an ayeti peygamberin ağzından bize o direnci göster. O direnci, o eylemi yapma gücü ver manasında almamız lazım. Yani sabır içi boşaltılmış kavramların başında yer alıyor. Burada bir direnç var. Tam tersi, bugünkü anlamın tam tersi olması gereken anlam. Bu kadar açıklama yeter mi?
Aynen dediğin gibi Mustafa Hocam. Bu tanımdaki bir...
Çünkü, çünkü sabır diyerek bu zulüm düzeni devam edebilir. Başka türlü olmaz. Sen, sen isyan mı ediyorsun? Bak, sen isyan mı ediyorsun? Adam insana yakışır vaziyette yaşantısı yok. Yediği, içtiği, giydiği, yattığı, kalktığı ortam hiç insana yakışır değil, durum değil. Adamın anası ağlıyor.
Adam zar zor diyelim bir ekmek parası buluyor ve hala ensesinde boza pişiriyor birileri. Sabret, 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 sesini çıkarma. Adam daha insanca yaşamanın e, gayreti içerisine girmiyor, giremiyor, bloke ediliyor, bastırılıyor ve bu şuur tabiri caizse yani bu artık e, şu, böyle bir şuur altı oluşmuş insanlar insanlar bunu maalesef e, kabullenmiş, öğre, psikolojide buna öğrenilmiş öğrenilmiş çaresizlik diyor.
Evet.
Hani adam diyelim adamını atıp kurtulması gerekirken bir engeli, birileri diyor ki ya bak önünde engel var, sesini çıkartma, dur orada. Adam ayağını bile atmaktan aciz durumda düşüyor. Yani psikoloji böyle bir şey. Şuur altı bir mahalle baskısı oluşturuyor. Bu mahalle baskısıyla adam artık nefes al- alamaz durumda olsa dahi gıkını çıkartamıyor. Evet, burada bir arkadaşımız Vayu Butik tasarımcı, sabır eşittir direnç. Müthiş ifade ettiniz Mustafa Hocam demiş. Teşekkür ediyorum. Ee, bunu tek kelimeyle sabır eşittir direnç. Direnç ve ona bağlı eylem de söylemek ee, gerekir. Evet, benim sabırla ilgili söyleyeceğim çok vaktini aldım. <laughs> Kusura bakma. Buyur sen konuş deyince ben de durmadım.
Senin bu direnç ve eyleme ben ne diyorum biliyor musun?
Ne diyorsun?
Sabır demek strateji geliştirmek diyorum. Ortada bir sorun var Mustafa Hocam.
Hı hı.
Onu aşmaya yönelik bir plan yapıp onu uygulamak.
Evet.
Strateji geliştirmek. Yani eylem, direnç hepsi aynı yere varıyor. Demek ki bir, bu acı, yoksulluk, haksızlık bunların karşısında ses çıkartmamak, susmak, bunu çekmek erdemi, tanımı böyle bir palavra.
Evet.
Çünkü bu böyledir değerli izleyenler. Sabır dağın arkasını görmektir. Yani bir plan, strateji oluşturmak ve sorunu o şekilde aşmaya çalışmaktır. Sabır bu demektir. Başa geleni çekmek asla değildir. Zaten de o bakımdan o surede buna vurgu için öyle deniyor. Aralarında sabrı ayakta tutmayı, hakkı ayakta tutmayı öğütleşirler. Böyle iç içe ifadeler.
Bu şekilde öğütleşince bütün toplum olarak o sorunu aşmak için çalışma yapılacak, bir plan strateji geliştirilecek ve bu sabır sayesinde o sorun aşılacak. Değerli izleyenler, bu aktardığım bilgileri ne için Basın'da Yatağanbaba kitapları programından aktarıyorum? Çünkü bu verdiğim bilgiler benim üstünde çalıştığım iki ayrı dosyadan aktardığım bilgiler. Bu Asr Suresi ile ilgili ben iki kitap çalışmam var. Bir tanesi Atatürk'le ilgili bir kitabımın içinde bölüm, diğeri başlı başına bu Asr Suresi ile ilgili tefsir kitabımda yer alıyor. Atatürk'le ilgili ben bir kitap çalışması içindeyim. Televizyonda bahsetmiştim. Şimdi devam edeyim eser tanıtmaya. Şimdi ben kendi kitabımı tanıtacağım. Kitabımın adı üstünde duracağım. Kitaba böyle bir isim vermek için yürek ister ki o bende mevcuttur. Kitabın adı ne biliyor musunuz değerli izleyenler? Atatürk'ün Cihadı Cumhuriyet. Kitabın ikinci adı Davar Sürüsünden İnsan Olmaya Geçiş. Cumhuriyet. Az önce burada bahsi geçen
Ra'inadan unzurna'ya geçiş yani.
Evet.
ha, işte o konuyu ben daha tıfıl dönemimde bu kitabımda yazdım.
Bakara yüz dört. Bakara.
Şimdi nasipse bu Atatürk'ün Cihadı Cumhuriyet'in kardeşi gelecek. Onun adı da Atatürk'ün Fıkhı Muasır Medeniyet. Atatürk'ün cihadını yazmışım, bir de fıkhını yazacağım tabii. Şimdi ben biraz bam teline dokunmak istiyorum. Çünkü ekran başında beni görenler mutlaka bir konunun bam teline dokunup konuşacak diye bekliyordur. Gecenin bu saatine kadar beklediler, hayal kırıklığına uğramasınlar. Atatürk'ün fıkhı muasır medeniyet. Değerli izleyenler, bak muasır. Asr suresi muasır. Bu ikisi aynı şeydir. Muasır çağ demek. Çağdaş demek. Anlatabildim mi? Ha. Bu Asr Suresi tefsiri bir on yılı daha var bitirmem için ama Atatürk'ün Fıkhı Muasır Medeniyet kitabımı bitirdim değerli izleyenler. Yayınlamaya çalışıyorum. O bakımdan desteklerinizi bekliyorum. Bu kitaplarımın bilgisayarda hapis kalması yazık günahtır. Çok orijinal, değişik, faydalı bilgiler var içinde ve de kolay anlayabileceğiniz. Onun için bu Atatürk'ün Fıkhı Muasır Medeniyet kitabının basılabilmesi için destek olmanızı bekliyorum. İster yüz iki yüz lira destek olun, ister beş yüz lira, bin lira fark etmez. Gücünüze göre. Destek olanların isimlerini kitabın içinde teşekkür amacıyla yazacağım.
Programda Aşık Veysel'i Cem Karaca'nın bir şarkısıyla beraber aldık. Bu benim değerli izleyenler Cem Karaca ile ilgili yazdığım kitabım. Allah hepinize böyle dönekliği nasip etsin. Yıllardır bu kitabım da yok elimde. Bu kitabın basımı için de desteklerinizi bekliyorum. Hakikaten bunun üzerine bir Cem Karaca kitabının yazılabileceğini ben düşünmüyorum. Öylesine iddialı bir kitabım bu ve bir apoloji ve savunma kitabı yani.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Nasıl buldunuz değerli izleyenler? Çok değişik, orijinal bir Aşık Veysel anması gerçekleştirdik. O yazdığı şiirdeki hakka, halka yarayacak bir iş tut sözünü Asr suresiyle beraber inceleyerek.
Olmak istiyorsan dünyada mesut, hakka, halka yarayacak bir iş tut. Çalıştır oğlunu, kızını okut. İnsan olmak için okumak gerek.
Olmak istiyorsan dünyada mesut, Hakka halka yarayacak bir iş tut. Çalıştır oğlunu kızını okut. İnsan olmak için okumak gerek.
Aşık Veysel'e Allah rahmet eylesin. Onun vesilesiyle andığımız Cem Karaca'ya da rahmet eylesin. Mustafa Kemal Atatürk'e de. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki programlarımızda görüşmek üzere. Bir haftadır ağzı olan konuşuyor. E bu konuda bu kadar eser vermiş, ben konuşamıyorum. Otursa annesine mektup yazamayacak adamlar gazetede atıp tutuyor.
İşte şu an vakti geldi.
Yani ben Mustafa Hoca'dan davet ettiğine göre bu işlere kafa patlatmış, hakikaten bayağı bir çilesini çekmiş bir adamım. Onun için
Hakkını teslim edelim.
sağ olasın.